Ana,
Kız bu ne hal?
aynada kendime bakıyordum da
Neyine bakıyorsun? Ha?
güzel miyim değil miyim diye.
Güzelsin. Hem de çok güzelsin. Allah kısmetini de güzel eylesin inşallah.
Güzel olacak ana. Ben zengin bir adamla evleneceğim. Kurtulacağım bu evden.
He, kolaydı zengin koca bulmak. Gelin bile ata binip ya nasip demiş. Bak ablanla Berat'ı görüyorsun.
Ya ana Berat da kimmiş ya? Ben daha zenginlerini bulacağım.
Hadi aptal aptal konuşma da gel bana yardım et. Haydi.